Statta bugünden herkese merhaba. Bursaspor TFF 2. Lig'in 30. haftasında Serik Belediyespor'u sahasında konuk ediyor. Bursaspor için ölüm kalım maçı. Her karşılaşma final olduğunu zaten haftalardır söylüyoruz. Bildiğiniz gibi 16 hafta sonunda geçtiğimiz hafta Adıyaman FK'yı Bursaspor 3-0'la geçmişti. Bu sezon ilk defa 3 gol attı Yeşil Beyaz takım. Yani 3 farklı galibiyet aldı diyelim. Ve umutlarını çok da az olsa yeşertti. Mucize lazım Bursaspor'a. Bursaspor mucizeyi kovalıyor. 11'ler belli oldu. Sizlere hemen 11'leri verelim. Daha sonra maçın analizine geçelim. Kalede Deniz Aydın forma giyecek. Defans dörtlüsünde Eren Tunalı, Ertuğrul Kurtuluş, Furkan Emre Ünver ve Abdullah Tazgel var defans dörtlüsünde. Abdullah Tazgel de son haftaların formda ismi. Hemen önlerinde ortalığın ortasında Bilal Güney ve Hamza Baran Arıkan'ı görüyoruz. Sağda Berat, solda Mustafa Genç. Hemen ortalığında Mehmet. Son haftaların o da yıldızı, 2007 doğumlu. İleride de Bursaspor'un en çok gol atan futbolcusu Çağatay Yılmaz forma giyecek. Yeşil beyaz takım 16 puanı var. Ligin son sırasından bir üste çıktı dün geçtiğimiz hafta Adıyaman'ı mağlup ederek. Bursaspor'un kalan 9 haftada 9'da 9 yapması gerekiyor. Yani öyle bir mucize lazım Bursaspor'a. Ama Bursaspor mucizeleri sever. Bildiğiniz gibi yeşil beyaz takım geçtiğimiz hafta Adıyaman'ı, ondan önceki hafta iç sahada elinden kaçırdı Buca'yı. Yani Bursaspor fena oynamıyor ama bunu skora yansıtması gerekiyor son haftalarda özellikle. Bugün karşılaşma Bursaspor adına çok önemli. Bursaspor taraftarı da buna karşılık vermeye çalışacak. Yeni yönetim geldikten sonra ilk kez pazar günü oynanacak karşılaşma ve bu karşılaşmaya 10.000 dolaylarında Bursaspor taraftarının gelmesini bekliyoruz. Biz 45+1, 90+1 ve maç sonunda tekrar birlikte olacağız. İnşallah sizlere Bursaspor'un gollerini, galibiyetini ve daha sonra nasıl kümede kalır onun matematiksel hesaplarını yaparak tekrar döneriz. Çünkü Bursaspor bugün kaybederse çok şey kaybetmiş olacak ve biz de bunu kesinlikle istemiyoruz. Ben Barış Yalım. Şimdilik 100. Yıl Atatürk Stadyumu'ndan aktaracaklarım bu kadar. Herkese mutlu günler diliyorum.